Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rahmet kapılarının ardına kadar açık, rahmet pınarlarının gürül gürül aktığı, eskilerin tabiriyle her gecesini kadir, her gelen imkanı lütuf olarak bilip Hızır olarak görmemiz gereken mübarek Ramazan-ı Şerif ayının içindeyiz. Başladık, ortasına geldik ve günler hızla geçip gitmekte. Elimizdeki Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bu lütuf, bu güzellik, bu nimet aramızdan ayrılacağı günü adeta kollamakta. Onun için bizler de bu mübarek Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekir. Bunun için de ne yapmamız lazım? Bununla alakalı bu hafta yine bir cuma günündeyiz. Yine bir ayet, bir hadis sohbetimiz olacak Ramazan bağlamında. Cenab-ı Hak Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayeti kerimede buyuruyor. Meselüllezîne yunfikûne envâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbeletin mi'ete habbe vallahu yudâifu limen yeşâ'u vallahu vâsi'un alîm. Allah öyle buyuruyor. Nasıl tarif edilir ki bilemiyorum. Tariflerin en güzelini Cenab-ı Hak yapıyor. Buyuruyor ki, mallarını Allah yolunda harcayanların, Allah için verenlerin hali şuna benzer diyor. Düşünün, bir tohum atıyorsunuz. Yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane bulunan bir tohum gibidir. Allah için vermek, Allah için, Allah için, Allah yolunda harcamak, bir tohuma karşılık yedi başak bitiren ve yedi başakta da her başakta yüzer tane olan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimeyle hazine benim diyor.
Ben dilediğime bu şekilde veririm. Siz yeter ki Allah yolunda verin. Allah yolunda verebilecek yürekleri Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Allah yolunda verin, Allah yolunda tasadduk edin, Allah yolunda harcayın ki Allah yolunda harcadığın hiçbir şey karşılıksız değil, karşılığı çok fazladır. Kat kat fazladır. Bundan dolayı Cenab-ı Hak lütfu geniş olandır. O içinizdekini hakkıyla bilendir buyuruyor. İşte bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem verenlerin, cömertlerin en cömertiydi. O Allah cömerttir, cömerti sever buyuruyordu. Kendisi de cömertlerin en başındaydı. Kendisi de o Allah yolunda harcayanların en başındaydı. Ve vara da onun nasibi vardı, yoka da vardı. Var olana da söyleyecek sözü, yok olana da söyleyecek sözü vardı. O kendi yaşayış biçimiyle mübarek Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde cömertliğinin tavan yaptığı, zirve yaptığı o ayda ki bizler zekat e, bizim olmazsa olmazlarımızdan, şartlardan bir tanesidir. Müslüman olmanın şartlarından bir tanesidir. Ramazan ayını kollarız. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında insana farklı bir özellik verir. İnsan daha bir manevi havaya bürünür. Tutmuş olduğu oruçlarla, içinde bulunmuş olduğu toplumun haliyle haldaş olur ve yoka da yoksula da yoldaş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Ramazan ayı geldiğinde İbni Abbas radıyallahu anh'ın e, rivayetinde bize bildirdiği şekliyle öyle diyor, öyle rivayet ediyor İbni Abbas radıyallahu anh. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nas ve kâne ecvedu mâ yekûnu fi ramadâne hîne yelkâhu Cibrilu ve kâne yelkâhu fi kulli leyletin min ramadâne feyudarisuhul Kur'an fele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecvedu bil hayri miner rihil mursel. Evet, benzetme burada da çok enteresan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cömertlerin en cömertiydi. Onun en cömert olduğu ay, en cömert olduğu anlar Ramazan ayındaki anlarıydı ki Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam gelir. Günün farklı zamanlarında, gecelerinde özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Kur'an-ı Kerim'i karşılıklı okurlardı.
Karşılıklı tilavet ederlerdi. Bugünkü mukabele geleneğinin e, başlangıcıdır aziz dostlar. E, Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ın geleceği o gecelerde öyle coşar, öyle coşardı ki adeta adeta e, Cebrail Aleyhisselam'la buluşacağı o gecelerde esmek için engel tanımayan, bereketini ortalığa saçıp savuran bir rüzgar gibi, yel gibi, insanları ferahlatan bir an gibi olurdu diyor. Bize örneğin en güzelini Allah Kur'an'ıyla tanıtmış. O örneklerin en güzeli. Cenab-ı Hak onu örnek ol, e, olarak alanlara e, lütfunu kat kat nasip eylesin inşallah. Onu örnek olarak almak ümidiyle inşallah mübarek Ramazan-ı Şerif ayında yapmamız gereken bizim sorumluluklar, vazifelerimiz vardır. Bu vazifeler de nelerdir? Günümüzün şartlarında biz ÜSİMDER e, Derneği olarak aynı zamanda e, bu mübarek ayda e, yoka, yoksula kol kanat germek, el ayak olup da onlara uzanmak için çalışmalar da yapmaktayız. Ve e, bu çalışmalarda bizim Mezunlar Derneğimizin de çalışmaları hakikaten Allah kendilerinden, çalışan kardeşlerimizden, onlar da aynı şekilde toprağa bir atıp da yedi yüz alacak olanlar gibi niyetleriyle, halis niyetleriyle inşallah çalışan, çabalayan kardeşlerimiz. E, bundan dolayı da Cenab-ı Hak'tan kabullerini niyaz ediyoruz. Tabii estetiği, işin estetik boyutu çok daha farklı. Eskiler e, bilirsiniz, duymuşsunuzdur, bir zimem defterleri vardır. Eski bakkallarda alacaklı defterleri vardır. Oralarda insanlar, imkansız olanlar yazdırırlar defterlere. Ramazan ayı geldiği zaman da var olanlar gelirler, o defteri bakkala gelip açtırırlar. Sonra derler ki şu sayfayı aç, bu sayfayı aç. Ezberden bir sayfa söylerler. O sayfada yazılı olan borçları öder, çekip giderlerdi. Ne veren kime verdiğini, ne verilen kimden aldığını bilmez. Kimse kimseye borçlu kalmaz. Ee, Allah için alır, Allah için verir. Ee, Hak dostu öyle buyurur ya. Alan da satanı gözet, satan da alanı gözet, kalan da kârın gözet, haktan al, hakka ver demişler. Hoşça kalın, hoş kalın. Allah'a emanet olun.